Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün S yirmi dört Fan Edition alınır mı sorusuna net bir cevap vermek için bir video çekiyorum. S yirmi dört Fan Edition ile ilgili daha önce videolar çektiğimi biliyorum. Fakat yeni gelen güncellemeler, yeni gelen fiyat güncellemeleri telefonla ilgili beni yeni bir video çekmeye teşvik etti. Çünkü birçok soran arkadaş da var. Bu yüzden videolarımızı güncel tutmak amacıyla yeni bir video çekiyorum. Bu telefonların hiçbirisi reklam değil, hepsini kendi bütçemle alıyorum. O yüzden sizlerden tek bir ricam var. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sorunuz varsa yorumlarda kesinlikle sorun arkadaşlar. En hızlı şekilde geri dönüyorum. Beni takip eden herkes bunu bilir. Bir de bütçeniz varsa katıl butonuna katılırsanız beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Ya katıl butonu ya beş lira mı ne hani <laughs> bir desteğiniz beş lira deyip geçmeyin, çok önemli. S yirmi dört Fan Edition'ın kutu açılımıyla başlayalım. Özelliklerine bakalım. Ardından alınır mı, alınırsa kimler almalı sorusuna cevap verelim. S yirmi dört Fan Edition'ı kutusundan çıkarttığımız zaman sadece telefonun kendisi ve şarj kablosu çıkıyor. Şarj adaptörünü ayrıca satın almanız gerekiyor. Bu da ek bir maliyet demek. Bunu unutmayın. Yani kutu içeriğinden tabii ki şarj kablosu artık hepsinden çıkıyor ama şarj aletlerinin yavaş yavaş gitmesi beni üzdü. Ekranı altı nokta yedi inç, bin seksene iki bin üç yüz kırk çözünürlüğünde üç yüz seksen beş P P I piksel yoğunluğu var. Ve yüzde seksen sekizde ekran gövde oranı var. iki bin nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyor. H D R on Plus'a kadar da desteği var. Ekranla ilgili şunu söyleyebilirim. Yoğun güneş ışığı altında parlaklığı mahcup etmiyor. Ekran gerçekten çok canlı. Yazılımsal olarak bunu mu yaptılar bilmiyorum ama piksel yoğunluğunun düşük olmasını asla hissettirmiyor. Oyun oynarken çok büyük bir keyif veriyor. Telefonun ekranını, telefonu kullanmayı çok daha keyifli hale getiriyor dersek yanlış olmaz. Hem akıcı hem oyunlarda gerçekten çok iyi performans verdiği için ekranda güzel bir hissiyat veriyor. Video izlemek, film izlemek, yani fotoğraflara bakmak, telefonu genel olarak kullanmak bence çok zevkli. O yüzden kendi fiyat bandındaki iyi ekranlardan birisi diyebilirim. Sadece üç yüz seksen beş P P I birazcık eleştirilere maruz kalıyor. O en azından dört yüz ellilerde olabilirdi bence. Pil kısmında dört bin yedi yüz miliamper pilimiz var. yirmi beş watt'a kadar şarjı destekliyor. Hızlı şarj demek istemiyorum buna. Ve ortalama olarak arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim size. Bir buçuk güne kadar bu telefonun pili dayanır mı diye çok soran var. Çok standart bir kullanıcıysanız dayanır. Yani hücresel veriyi çok kullanmıyorsanız, sosyal medyada çok işiniz yoksa, oyunu hiç oynamıyorsanız dayanır. Ama onun harici genelde bu telefonun pil ömrüne bir gün olarak bakabilirsiniz. Yani telefonu sabah şarjdan çıkarttığınız zaman akşam tekrardan şarja takmak zorunda kalabilirsiniz. Bu yüzden bence telefonun pil ömrüne bir gün olarak bakın. Genel olarak oyun oynayanlar birazcık pilinin hızlı bittiğini söylüyor. Şöyle bir istatistik verebilirim. yirmi dakikada ortalama yüzde yedi pili gidiyor yüksek ayarlarda oyun oynadığınız zaman. Buradan orantılayabilirsiniz diye düşünüyorum. Hızlı şarj yok. Yani bence yirmi beş watt'a hızlı şarj demek doğru değil. En azından doksanlarda olmalıydı diye düşünüyorum. Bir eleştirim de pil kısmında burada. İşlemcimiz Samsung'un Exynos iki bin dört yüz E işlemcisi, üç nokta bir gigahertz'e kadar çıkabilen on çekirdek dört nanometre bir işlemci, sekiz gigabayt da RAM'i var. Şimdi işlemcinin performansı gayet iyi. Gerçekten iyi bir performans veriyor. Bunun yanı sıra oyunlarda yüksek F P S değerlerine de ulaşıyor. P U B G'de bu telefon da yüz yirmi F P S veriyor. Diğer oyunlarda da iyi F P S değerlerine ulaşıyorlar. Sadece on beşinci dakikadan sonra elle hissedilebilir bir sıcaklığa ulaşıyor. Yani çok yoğun oyun oynuyorsanız direkt olarak oyun için üretilmiş bir telefon değil diyebilirim ama işlemcisi de birçok oyunu rahat bir şekilde açıyor. Uygulamalara giriş hızları da çok iyi. Ayrıca işlemcinin performansı gerçekten iyi. Burada sadece kafalarda soru işareti olan sekiz gigabayt RAM'inin olması. on iki olsun isterdim, yalan yok ama Fan Edition modeli olduğu için sekiz gigabayt'ta bekliyordum. Onun haricinde yani oyunlara giriş hızları iyi, oyunlarda verdiği F P S değerleri çok iyi, oyun performanslarını ben çok beğeniyorum. Telefonu zorlayacak editler de yaptım, oyunlar da oynadım. Açıkçası işlemci beni hep mutlu etti. Standart bir kullanımda ısınma zaten yok. Sadece oyunlarda on beşinci dakikadan sonra elle hissedilebilir bir ısınma başlıyor, onu söyleyebilirim. Kamera kısmında elli megapiksel bir sekiz diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız on iki megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip, üçüncü kameramız sekiz megapiksel iki nokta dört diyaframa sahip, ön kameramız da on megapiksel iki nokta dört diyafram değerine sahip. Şimdi kamerayla çektiğim fotoğraf ve videolara bir bakalım, ardından ben bir yorum yapacağım. Şu an arkadaşlar şu anda S yirmi dört Fan Edition'ın gece çekim performansına bakıyoruz. Şu an daha sessiz bir yerdeyiz. Zifiri karanlık bir yerde değiliz. Bir parkın aydınlatmaları var sadece ama buradaki ışıklar da çok güçlü değil. Efe beni takip ederse zaten etrafı da aynı zamanda gösterir. Şu anda hem mikrofonun kalitesine bakıyoruz hem de gece çekim performansında Efe hareket ediyor. Ben hareket ediyorum. Bakalım nesne takibi, yani benim yüzümü kaçıracak mı? Sürekli farklı yerlere odaklayacak mı? Işık dengesinde problem yaşayacak mı? Bunların hepsini bilgisayara attığım zaman çok daha iyi görürüm. Şimdi Efe benimle beraber biraz daha yürüsün. Etrafa bakacağız. Çünkü şu an etrafta çok farklı renklerde ledler olduğu için ışık değişimlerini ve renk değişimlerini siz daha iyi hissedebilirsiniz. Şimdi Efe, orada geniş açılı mod var ya, geniş açıya al bir kanki. Bakalım geniş açıda ne kadar fark ediyor. Aldın mı şu an geniş açıya?
Geniş açı yok kanka.
Yok.
bir x var.
Ha, sadece bir x mi gözüküyor?
Yakınlaştırdım, on x oldu.
on x mi oldu?
Aynen.
Şimdi on x'te ben kadrajdan çıkayım. Şöyle şu anda on x ile etrafa bakıyorsunuz. Kanka biraz etrafı göster. Aynen. Biraz daha yavaş. Ha, şimdi zoom performansını da gördünüz. Kanka şu şuradaki binaları gösterdim. Şuradaki ışığı açık olan binaları. Şimdi oraya doğru zoomla kanka. Zoomla zoomla zoomla. on x'te de bu şekilde. Şu an en fazla zoomlayabildiği on x zaten video modundayken. Bir de geniş açıyı alalım. Şu an bir x'te. Kanka bence gece için gayet güzel bir ışık performansı var gözüküyor. Ama yine bilgisayara attığımız zaman göreceğiz. Beni etkiledi açıkçası. Hani bazı telefonlara fiyat, evet baktığınız zaman fiyatlar yüksek ama her şeyin fiyatı arttı. Ama şimdi S yirmi dört Fan Edition'ın internetteki yorumları da çok iyiydi. Beraber göreceğiz. Hava da o kadar soğuk ki ağzımdan çıkan buhar var yani şu anda. Efe'nin ağzından bile inanılmaz buhar çıkıyor. Bunları bile nasıl yakaladığını bilgisayarda bakacağım. Tamam kanki, kapat.
Arkadaşlar şu anda S yirmi dört Fan Edition'ın zoom performansına bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi yakınlaştırıyorum. Çok bir bozulma göremiyorum ama ekrana attığımızda daha iyi göreceğiz tabii ki. Şöyle etrafa da bir bakalım. Gündüz kamera performansına da yakından şahitlik etmiş oluruz. Şu anda S yirmi dört Fan Edition'ın ön kamerasıyla bir video çekiyorum. Arkamda çok fazla trafik yok. Gün ışığında birazcık da yürüyorum. Hatta biraz sarsılarak da yürüyorum çünkü bacaklarım ağrıyor spordan dolayı. Hem stabilizasyonunu göreceğiz, hem mikrofonun kalitesini görmüş olacağız. Hem de arkadaşlar gerçekten şöyle birazcık etrafı oynattığımız zaman arkadaki ışık değişimlerini de görmek istiyorum açıkçası. Şu anda görüntü ekranda gerçekten kaliteli. Ama bu işler bilgisayara attığımız zaman belli olur. Bakalım bilgisayara atınca neler değişecek. Yanımdan arabalar da geçiyor şu anda. Hem benim sesimi hem onun sesini karıştıracak mı? Nasıl bir tepki verecek? Göreceğiz. Ben açıkçası şu anki görüntüde ön kameranın performansını beğeniyorum. Ama dediğim gibi işler bilgisayara atınca daha net bir şekilde belli olur. Arkadaşlar Samsung Galaxy S yirmi dört Fan Edition'ın önümü açamadım bir türlü. Bugün kamera testinin ikinci günü. Kanki şunu açtı, açamadım önümü. <laughs> Kamera testinin ikinci günündeyiz. Kankim yanımda. En sevdiğim kankilerimden. Birinci sıraya yazarım kankim. Aynı zamanda kuzenim.
Merhaba.
Merhaba kankim. Şöyle bir yürüyelim. Şu an ters ışıkta yürüyoruz. Şimdi düz ışığa gidelim şöyle. Farklı ortamlarda çekiyoruz ki nasıl tepki verdiğini görelim diye. Şu anda ikimizin de ten rengi bambaşka. Kankim yakışıklı olan. Ailedeki yakışıklılığı kankim yükseltiyor. Göz rengi falan bakalım nasıl gözükecek kamerada. Kankim tamamen kullanıyorum bu videoda şu an <laughs> kanki. <laughs> Test etmek için. Şimdi videomuza farklı açılardan devam edeceğiz. Arkadaşlar şu anda stabilizasyonu görmek için kankimi yavaş yavaş takip ediyorum. Biraz daha hızlan kanka. Bakalım bilgisayara atınca nasıl bir stabilizasyon olacak. Ekstra bir stabilizasyon modu görmedim ama şu an bayağı da koşuyoruz. Zaten sesimizden ve videonun titreşiminden anlarsınız. Tamam. Ah, kankim uzun dönem koşucu olduğu için onu bıraksam Usain Bolt gibi her yere koşar zaten.
Başladı mı? Şu anda da arkadaşlar S yirmi dört Fan Edition'ın sekiz K otuz F P S modunu çekeceğiz. sekiz K çekimi bilgisayara attığım zaman nasıl görüneceğini, videonun boyutlarını ve otuz F P S olduğu için herhangi bir atlama zıplama var mı? Lensler arasında bir sıkıntı yaşıyor muyuz? Bunların hepsini test edeceğim. Biraz ışık değişimi de olsun diye hem gölgeye hem gün ışığına giriyorum. Çünkü sekiz K video çekmek kolay değil. sekiz K video çektirmek de kolay değil. Ama biz bu işi şey var ya, biz bu işi kafada bitirdik. <coughs> Bilgisayar atınca göreceğiz nasıl olduğunu. Güneşli bir ortam, güzel bir ortam. Tabii gün ışığında sekiz K otuz bence çok iyi çıkar. Eğer gerçekten sekiz K çekiyorsa. Bunu bilgisayar atınca yine video içinde yorumlayacağım. Arkadaşlar telefonun kamera performansını ben genel olarak çok beğendim. Zaten aslında S yirmi dört Fan Edition'ın en çok tercih edilme sebeplerinden birisi de kamera performansı. Kendi fiyat bandında en iyi performansı veriyor dersek de yanlış olmaz bence. Çünkü gerçekten dört K altmış F P S video çekmesinin yanı sıra arka kamerada sekiz K'ya kadar çıkabiliyorsunuz. Ön kamerada dört K altmış F P S çekim yapabiliyorsunuz. Bu fiyat bandında zor bulabildiğimiz bir şey. Maalesef markalar bu fiyat bantlarındaki telefonların ön kameralarına dört K altmış F P S eklemiyor. Ama burada o konuda bir avantajınız var. Bu telefonun kamerası ilk defa içerik üretmeye başlayacak arkadaşlar da bence çok iyi bir şekilde idare eder. Gerçekten iyi bir performans verdiğini düşünüyorum. Hem arka kameranın hem ön kameranın fotoğraf performansı da gayet iyi. Gün ışığı performansı, gün ışığının olmadığı düşük ışık performansı da gayet iyi. Video stabilizasyonu çok iyi, mikrofon kalitesi çok iyi. Ben açıkçası kamerayı genel olarak çok beğendim. Hem kaliteli çekim yapıyor, hem stabilizasyonu iyi, hem de mikrofon kalitesi iyi. O yüzden kamerayla ilgili tam not verebilirim bu telefona. Şimdi gelelim asıl kritik yere. S yirmi dört Fan Edition alınır mı? Arkadaşlar bence S yirmi dört Fan Edition kamera sizin için çok büyük bir öncelikse ilk tercih edeceğiniz telefonlardan bir tane olması gerekiyor. Yani bu telefon kamera performansı denince benim aklıma gelen ilk telefonlardan bir tanesi oluyor. E doğal olarak da kamera sizin için önemliyse, oyun daha arka plandaysa bence S yirmi dört Fan Edition tercih etmeniz gerekiyor. Fakat çok fazla oyun oynayan biriyseniz S yirmi dört Fan Edition'ı ben size tavsiye etmem. Çünkü direkt olarak oyun için yapılmamış bir telefon olduğunu uzun süre oyun oynadığınızda pilinin hızlı bitmesinden ve çok hızlı şarj olmadığı için telefonu şarja takıp da saatlerce beklemek istemediğinizden dolayı ben böyle bir yorum yapıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Ara ara oyun oynayan biriyseniz de yine yüksek F P S değerlerine ulaştığı için zevk verecek. Yani merak etmeyin, yüksek F P S değerlerini oyunlarda veriyor. Ben sadece oyun bağımlısıysanız aklınıza ilk S yirmi dört Fan Edition gelmesin diyorum. Kamera sizin için çok önemliyse, kamera odaklı bir telefon alacaksanız, fotoğraf çekim, video çekim kalitesi çok önemliyse o zaman işte S yirmi dört Fan Edition ilk sıraya yerleşebilir. Benim S yirmi dört Fan Edition ile ilgili yapacağım yorumlar bu şekilde. Bir sorunuz varsa sormayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.